Bim marketlere bu salı yani 19 Eylül'de neler geliyor gelin birlikte hızlıca hatırlayalım. Aks yüzey temizleyici 4 litrelik iki farklı kokusuyla 13.90, Pril'den sıvı bulaşık deterjanı da 2,5 kiloluk bidonunda 17.90 ekonomik aile paketi diyebiliriz. Güldal'dan ultra çamaşır suyu yarın BİM'de 750 ml 3.50 ultra yoğun kıvamıyla. Bahçıvan'dan dilimli beyaz peynir 420 gramlık 17.90. Papatyalı makyaj fırçaları var. Şimdi o soldaki olanlar tekliler 11.90. Bir de en sağda ikili var. Onlar da 11.90 yeşil ve pudra renk seçeneğiyle. Ice Roller'da da aynı renk seçenekleri mevcut. 24.90'a bunları da alabilirsiniz. Pril bulaşık makinesi tableti içinde 80 tane var. 69.90 hepsi bir arada serisinde. Bulaşık makinesi temizleyicisi yine Pril markasından 19.90, ayda bir kere kullanmanız yeterliymiş. Bloom tuvalet kağıdı 32 rulo var içerisinde 36.90 iki katlı tuvalet kağıtları. Queen kağıt havlu, bu da BİM'de sıkça gördüğümüz markalardan 12'li kağıt havlu 26.90 3 katlı ürün. Kerem Labne üçlü paketi 18.90. Marmara Birlik'ten siyah zeytin 2 kilogramlık tenekesinde 42.90'a da bunu alabilirsiniz. Kaanlar topak tereyağı var arkadaşlar, yarım kilogramlık ambalajında 27.90, yani kilosu 57 liraya falan geliyor herhalde. Namet'ten dana kangal sucuk 300 gramlık 18.90, ısıl işlem görmüş sucuk bu. Fermentesi var, bir de ısıl işlem görmüş var biliyorsunuz sucukların. Persil hijyen toz deterjan 6,5 kiloluk avantaj paketi 49.90. Bim aktüel ürünlerinde Ekici markasından İzmir tulum peyniri 300 gram 16.90. Bu arada beğendiniz mi videoyu? Abone oldunuz mu kanalımıza? Bir de bildirimlerin tümünü açtınız mı? Eğer cevabınız evetse devam edebiliriz. Parex renkli bulaşık süngeri üçlü paketi 3.95, canlı canlı renkli şekilde. Sesil vücut spreyi 200 mililitrelik 14.90 3 farklı kokusuyla. Scarlett hijyenik pet normal kullanım 40'lı 12.90. Süper Fresh'ten patates kroket var arkadaşlar. 450 gram hazır yemek 5.90, direkt ısıtıyorsunuz. Erpiliç'ten piliç göynük köfte yarım kiloluk ambalajında 11.50. Medival dudak balmı ikili paketiyle 10.90. Scarlett hijyenik pet gece kullanım için 28'li paketi 12.90. Mr. Green'den selülozik bulaşık süngeri 2 tane var içerisinde 3.95'e bu salı, bu hafta salı günü BİM mağazalarında. 21 Eylül'de Mark çamaşır makinesi temizleyici de 12.90 yine BİM aktüel kataloğunda yer alıyor. Elidor şampuan 600 ml, bir de yanında 200 mililitrelik saç kremi 24.90, iki farklı türü var bunun. Kerem'den ballı kaymak 200 gramlık kutusunda 11.90 yeni ürünler arasında. Gerçekten böyle kaymağın üzerine bal filan güzel gider. Danet dana kavurma 250 gram avantajlı paketi 24.90.
Ekici'den tost peyniri de var 700 gramlık, 28.90'a da onu alabilirsiniz. Unibaby Simple Clean ıslak havlu 4.95, içerisinde 72 tane var değerli izleyiciler. Doktor Oetker'den Ristorante Mista dondurulmuş pizza karışık 340 gram 14.90. CP Piliç Tenders 225 gramlık 9.90, biraz böyle acılı ve sadelisi var. Ultra Fresh temizleme mendili 80 yaprak 9.90, mutfak için banyo için ayrı ayrı yer alıyor. Mens tıraş köpüğü 250 mililitre 5.90. Mens deodorant var 150 mililitrelik, bu da arkadaşlar 6.90, karbonlu, aktif karbon varmış. Signal diş fırçası 2 tane var içerisinde 10.90. Resmi katalogdan gerçek ürünleri izliyorsunuz ordan burdan kanalımızda. Polonez hindi salam 110 gram 4.90. Maret'ten dana uzun sosisli 210 gramlık 10.90'da yine bunun fiyatı. Süper Fresh dondurulmuş pizza tost klasik 2 tane var içerisinde 8.90, hazır tost, yani tostun bile hazır dondurulmuşu çıkmış. Mixim sufle ikili 90 gramlık 8.90. Namet piliç füme 150 gramlık 5.50, bunlar herhalde tek paket böyle tek öğünlük. Polonez hindi füme eti 200 gramlık, bunun da fiyatı 11.50, son ürün de buydu değerli dostlar.